Biraz daha geri al. Geriye alalım. Bizim ekip. Fatih otuz beş.
Koy arkadaş, ayarla ya.
Alo.
Hadi beyefendi.
Jandarma aracının gerisine kadar çekelim arkadaşlar. Hadi.
Geriye çıkın. Buradaki görevli olmayanlar herkes. Siz sen nereye geçin? Kimse olmasın. Boşaltın burayı.
Aracı böyle koy, görüntü olmasın. Şu arka taraf var ya komiserim, orayı da kapatalım. Tamam. Burayı çıkartıyor muyuz?
Evet, basın uzaklaştırılıyor. Savcı Bey'in talimatı var.
Sağa dönün aşağı.
Var mı adam?
Tam duydum, gördüm lan.
Basanlar
Lütfen. Bak karşıdaki araçları da çekin hadi.